Yeşil fasulye, domates ve birkaç malzemeden hazırladığım tarifi paylaşacağım sizlerle. 200 gram taze fasulye kullandım. Kenarlarını temizledim. Sonrasında doğradım. Tarif içerisinde büyük boy bir tane de domates kullandım. Kabuğunu soymuş olduğum domatesi doğrayıp hazırlıyorum. Çoğu yemeğin olmazsa olmazı kuru soğan. Tencereye zeytinyağı ekledim. Doğramış olduğum soğanı ilave ettim. Soğan kavrulurken 3 diş doğradığım sarımsağı ekledim. Taze fasulyeyi aldım tencereye. Doğradığım domates, 2 çay kaşığı tuz ekledim. Kısık ateşte malzemeleri pişmeye bıraktım. Fasulye pişmeye yakın. Kapağını açtım tencerenin. Karıştırıp doğramış olduğum orta boy bir tane patates, bir yemek kaşığı bulgur ilavesi yapıp karıştırdım. Bir çay bardağı su ekledim ve baharatlarını ilave ettim. Kısık ateşte fasulye, bulgur ve patates tamamen pişene kadar ocakta kaldı yemek. Yarım saat dinlendirdim. Servis tabağına aldım. Pratik, yine elimin altındaki malzemelerle hazırladığım bir tarifi paylaştım sizlerle. Umuyorum ki izlerken sıkılmadınız. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Farklı lezzetlerde görüşmek üzere.